Bu kapıdan çıkacak olursam bir daha gelmem. Kaç sokak, kaç cadde uzağa, kaç şehir öteye gider bu adam bilmem. İçinde sana dair bir şeyler olan olmayan ne varsa alırım. Bensiz yanımı sana bırakır, senli yanlarımı alır giderim. Yalnızlık öyle sıkar ki ruhunu, bedenini. Kan damıtırsın gözyaşlarından, kan. Şarabın kırmızısında boğulur düşlerin. Ben gittiğim zaman, gittiğim zaman senin de yok olur hayallerin. Bir tek sana yazdığım, umursamadığın şiirleri bırakırım. Özleme vurulunca bol bol okursun sevgilim. İşte o zaman, yalan diyerek buruşturup attığın sararmış sayfalarda ararsın teselliyi. Onca şiirin üzerinde muhtaç olur, tek damla gözyaşımı ararsın buram buram kokumu çekebilmek için. Belki sarf ettiğin sözler gelir aklına. İnanmıyordun, güvenmiyordun. Hani yalandım ya. En gerçek bakışın kırılırsa göz bebeklerinde o an, unutma, unutma ki beni gözünden düşüren aşkındır yalan.
Gecelerce okursun, sabahlara kadar. Tekrar tekrar okursun. Şiirlerde buldukça kendini nasıl sızlarsın, sen de anlarsın, sen de, sen de yanarsın. Dedim ya sevgilim, sana bıraktığım şiirler hani. Her gece koynuna alıp yatsan sonra, öpsen, koklasan, hıçkıra hıçkıra ağlasan. Eninde sonunda sana o şiirleri yazan adamı ararsın. Hem de çok, çok ararsın. Çünkü seni sevdiğini söylerken kimse benim kadar yakıştıramaz lisanına. Anlarsın, anlarsın hiç kimsenin benim gibi tutkuyla bakamayacağını gözlerine. Ve parmaklarının bir dokunuşuyla yangınlar çıkaramayacağını teninde. Geceler boyu çılgınca, soluksuzca yaşanan ıslak sevişmelerin tadını başka bir bedende bulamayacağını anlarsın. Yağmurun çıplak vücuduna düşürdüğü notaların şarkısı haram olur kulaklarına, haram olur. Sen ki yanımdayken yokluğunu yaşatan bana, sen ki o yokluğunu bile kıskandığım gül kokusu bahar gözlerine denk sevgili, hüznümün ön sözü olduğun kitaptan mahrum kalırsın. Ve inan bana canımın gül tanesi, ben seni binlerce kez yazıp her gün yeniden alırken koynuma, sen sararmış sayfada ancak bu şiir kadar yaşarsın beni. Ancak bu şiir kadar yaşarsın. Bir gün gelir de bu kapıdan çıkacak olursam,